Mehmet Tezkan, 21 Ocak 2025, HalkTV.com.tr. İmamoğlu'na yasak, Erdoğan'ın B planı. Deniliyor ki ilçe belediyeleri üzerinden çember daraltılıyor. Eninde sonunda bu iş İmamoğlu'na uzanacak. İmamoğlu siyaset dışı bırakılacak. Bırakın gelişmeleri yakından takip edenleri, sokaktaki vatandaşa sorsak alacağımız yanıt belli. İmamoğlu'na operasyon çekiliyor. Erdoğan İmamoğlu'yla yarışa girmek istemiyor. Bu yorumlarda haklılık payı çok ama bence İmamoğlu'na yasak Erdoğan'ın B planı. Son çare. Erdoğan bilmiyor mu? Görmüyor mu İmamoğlu'nu bir şekilde oyun dışı bırakırsa CHP'nin çıkaracağı aday, mesela Mansur Yavaş ipi rahat göğüsler. Çünkü bu millet mağdur edilenin yanındadır. Haksızlığa karşı tepki gösterir. Örnek mi? 2019 İstanbul seçimleri. İmamoğlu'na yasak gelirse benzer bir sonuç ortaya çıkabilir. İstinaf Mahkemesi 2 yıldan fazla oldu İmamoğlu'nun ahmak davası için karar vermiyor. Neyi bekliyorlar? Erdoğan'ın kafasında başka plan var. A planı. Anayasa değişikliğiyle Cumhurbaşkanlığında kalıcı olmak. Bunu başaramazsa, herhangi bir nedenle mecliste 400 oyu bulamazsa B planını devreye sokacak. Herhalde istinaf da bu süreçte karar verecek. Şu sorulabilir. Madem Erdoğan'ın A planı var, neden şimdiden İmamoğlu'yla uğraşıyor? Halk üzerindeki etkisini, gücünü, itibarını kırmak için. Vay be, biz farklı biliyorduk dedirtmek için. İktidara yakın gazeteciler televizyon ekranlarında devletin elinde daha çok dosya var diye konuşuyor. İçlerinden biri sayı bile verdi. 60 soruşturma dosyası var. Belli ki Ankara bu organize plan üzerinde çalışmış. Dosyalar hazırlanmış. Operasyonun düğmesine basması için Adalet Bakan Yardımcısı İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına getirildi. O da düğmeye bastı. Artık her hafta mı dersiniz, 15 günde bir mi dersiniz, ayda bir mi olur bilemem. Ama olacak. Hele TMSF yasasını çıkarırlarsa belediye iştiraklerine dalacaklar. İmamoğlu'nun elini kolunu bağlayacaklar. İçi boş, hukuki temeli olmayan, gerekçesi tatmin etmeyen yolsuzluk dosyaları havada uçuşacak. İktidar medyası her gün saatlerce yayın yapacak. Amaç, Erdoğan'ın A planı olmazsa B planını devreye sokarken elini güçlendirmek. İmamoğlu da sağlam pabuç değilmiş algısını yaratmak, siyasi yasağı vicdanların hoşgörüyle kabul etmesini sağlamak. Yıllardır gerçekler çarptırılıyor, kurgular gerçekmiş gibi sunuluyor, yalanlar doğruymuş gibi anlatılıyor. Yine deneyeceklerdir. Tutar mı? Bilemem ama A ve B planları bu. Seçim arefesine kadar İmamoğlu'na rahat gün yok. Mehmet Tezkan.